Okuyacağım, anlatacağım parça hangi eserden alınmış olabilir? iki bin yirmi üç A Y T sorusu. Arkadaşlar Sevgioğulları kabilesi var. Burada bir kız erkek var. Aynı okulda okuyorlar. Arkadaşlar ve birbirlerini çok seviyorlar. Evlenmek istiyorlar ama Sevgioğulları kabilesi engel çıkarıyor. Hatta şart koşuyorlar evlenmeleri için. Diyor ki erkek kahraman kalp ülkesine gidecek, orada kimyayı bulup bize getirecek diyor. Erkek kahraman tabii ki durur mu? Gidiyor arkadaşlar ama kuyuya düşüyor, devle karşılaşıyor, cadıyla karşılaşıyor, hapse giriyor, Çin kızının kandırmasıyla karşılaşıyor. Yaşlı Sühan onu oradan kurtarıyor ve yaşlı Sühan ona sırrı açıklıyor. Meğer sır arkadaşlar aradığı şey o erkek kahramanın aradığı şey kendi içindeymiş. Tamam mı? Böyle bir eser arkadaşlar. Kim yazmıştır? Hangi eserdir? Tabii ki arkadaşlar sınavda çıktı. Çok önemli, bunu bileceğiz. Hüsnü Aşk, Şeyh Galip'in eseri. Bunu bilelim, not alalım. Yine karşımıza